Atına bindirdi, aldık geldik eve yindik.
Hı hı.
Geldik, dede yok. Dede gelmemiş. Dedi vallahi Reşat'ı öldürdüler. Reşat gelmedi, harabalar öldürdüler. Reşat da gelir yolun üstüne.
Hı hı.
Benim amcam oğlu atla o yandan gelir körpenin yanına, yani koluyla ha. Bakıyor ki bir adam diye o yandan geldi. O dedi selam aleyküm aleyküm. Nereden gelsen, nerelisin? Demiş valla ben göve göreniyim. Ben öküzüm itmiş, öküzümü arıyorum. Tanımıyorlar ki babayı. Baba kisme tanımıyor ki. Tanısalar purt ederler. Tanımıyorlar. Neyse baba atın önüne düşür, çıkıyor o. Ama o kaşın hoşuruguna at nerede oraya çıkıyor? <laughs> Çıkıyor taşların üstüne. Baba oho demek ki bu Reşat'mış. Sonra amcam oğlu Hakkı döner gider. Diyor oğlum sen hiç kisme görmedin. Diyor valla amcam bir adam ben rast geldi ama tanımıyorum. Benden kava çıktı, kaçtı gitti. Hey! Kavat oğlu kavat. İşte Kekil Şabin oğlu oymuş. Sen davarça sen de burada, burada öldüreydi. Kaçtı. Öldüre. Bao neyse kirvatı geldi çıktı gitti geldi. Bao hat getirdiler. Bao neyse gündürdü, bao çıkarttı götürdüler. Şey, Partalgili. Ben de Apesingil çıkarttılar. Apesingil'e gittim, akşam akşam evde gelirdim. Evde yatıyordum. Neyse düğün yaptılar, kına gecesi, o yana bu yana atlara bindirdiler. Atlara bindirdiler, dolandırdılar. Getirdiler kapının önüne, alma. Neyse şey getirdiler. O kazandır nedir? <laughs> Kazanı getirdi yedi bir kazan üstüne çık. Böyle kazan üstüne çık, bir şey de koy üstüne. Bas kır. Allah Allah dedim, bize öyle bir şey görmemişiz ki. Ve işmar ettim dedim, bu ne bu ne bu kadar. Kazanı kaldır Nazva dedi, Nazvalara. Dedi, ele kabul etmiyor diyeceğiz. Kazanı kaldırın. Neyse tabak getirip bilmem neydi, ayağımın dibine bastım, kırdım beni içeri. Alma attılar, geldik içeri. Ya daha dedim, çürük çü diyor, remelesti ben.